Beni Bir Zarfla Kandıramazsın Hocam İletişim Köprüsü isimli bir etkinlik ge- eee, geliştirdi. Eee, o da şöyleydi. E, bu grubun eee, problemi öğretmenlerin meslektaşlarıyla iletişimlerinin eee, zayıf olmasından kaynaklanan bir motivasyon sorunuyla beraber oluşmuştu. Okuldaki, öğretmenler odasındaki öğretmenlerle bir çalışma yapılacağı anlatılıyor. Hemen peşine ise okula öğretmen sayısı kadar zarf getiriliyor, isimsiz zarflar. Sonrasında da her öğretmenin dolabına, eğer öğretmenlerin dolabı yoksa duvarlara bu zarflar yapıştırılıyor ve bu zarfların üzerine öğretmenlerin isimleri yazılıyor. Daha sonrasında öğretmenlere şöyle bir yönerge veriliyor. Gördüğünüz duvardaki ya da e, dolapların önündeki zarflarda bulunan isimlere tatlı sürprizler yapın. İşte bunlar e, o güne dair bir e, olumlu geri bildirim olabilir, onların eğitimci yönleriyle ya da ya- verdikleri destekle ilgili olabilir ya da onları iyi hissettirecek herhangi bir yazı olabilir, bir sürpriz olabilir. Burada aslında önemli olan şey öğretmenlere bu zarflara olumlu ve iyi şeylerin yazılması gerektiği ve öğretmenlerin motivasyonlarının artırılması hedeflendiği söylenmeli. Eee, sonrasında da bu zarflar eee, takip ediliyor. Eee, burada çalışma yapacak öğretmenin zarfları dikkatle takip etmesi ve eğer boşta kalan bir zarf varsa onu eee, doldurması gerekiyor ki bütün öğretmenler iyi hissedebilsin. Eee, bu çalışmayı yaptıktan sonra, bu prototip uygulandıktan sonra okulda öğretmenler arasındaki iletişimin, işbirliğinin arttığı görüldü. Eee, çünkü öğretmenler heyecanla teneffüslerde eee, zarfların içini kontrol etmeye, zarflarda yazılı kim olduğunu bulmaya çalıştılar. Eee, dolayısıyla da aslında öğretmenler odasının gündemi eee, ve havası bir anda değişti ve okul ortamında motivasyon artmış oldu. Bu da öğretmenin iyi olma hâline katkı sağladı.